Akdeniz TV esnafın gözü, kulağı ve sesi olmaya devam ediyor. Esnafın ne tür sıkıntılarının olduğunu dile getirmek için bu defa rotamızı Güllük Caddesi ile kapalı yol arasında terk edilmişlikten dert yanan Milli Egemenlik Caddesi'ne çevirdik.
İşte tartışmalara sebep olan Milli Egemenlik Caddesi'ndeki bisiklet yolundayız. Vatandaş buradaki bisiklet yolundan oldukça şikayetçi. Hatta kaldırılmasını bile isteyenler var.
Akdeniz TV ekibi olarak objektiflerimizi bölge esnafına çevirdik. Günden güne kötüye giden işlerinin asıl sebebini öğrendik.
Yani şu bisiklet yolu yani önce paralı park yerike kalan park eden arabalardan çok fayda görüyorduk. Fayda görüyorduk yani. Şu an yani bize bir karı yok yani. Tamam, bisiklet olarak insanlara faydası var yani. Evet.
Oluyor. Mal indirmeye, bindirmeye engel oluyor. Hiç huzurlu bir yol yani bu bence. Trafik zaten en büyük sıkıntımız bizim.
Burada mağazamız var. Mağazamız önüne birkaç tane araba park ediyordu. Haftada 10 tane 15 tane. Ondan da inenler mağazamıza faydası oluyordu. Ama şu an burası bisiklet yolu oldu. Ama bir tane de bisiklet geçmiyor burada.
İşte bu esnaf caddenin en büyük sıkıntısını dile getirdi. Caddeye yapılan bisiklet yolunun plastik fabrikasını zengin etmekten başka bir işe yaramadığını ifade etti.
Satışlar tabii ki ya düştü tabii, adam arabasını park edemiyor ama böyle bisiklet, ben Konyalıyım. Konya'nın içine bir gidin, böyle bisiklet yolu görmedim ben. Kaldırım adam geniş tutmuş, kaldırım bisiklet yolu yapmış. Siz insanlar arabayla geçeceği yeri bölmüşler, plastiği çakmışlar, o plastikli fabrikasını zengin etmişler.
Bazısı bırakın iş yapmayı malımı bile indiremez oldum dedi. Bazısı da valiliğe seslendi ve bu yol kaldırılsın diye konuştu.
Tabii ki çok daha değişik oluyordu. İnsan buraya yaklaşıp arabasını koyup bu alışverişini yapabiliyordu. Ama bu şu anda mümkün değil. Araç buraya konamıyor. Ben mal indirip bindiremiyorum zaten. Yani bana gelecek olan nakliye araçları büyük sıkıntı yaşıyorum ben bile.
Koskoca belediyecilik böyle mimar mı olur ya, böyle asfaltı bölsen sadece trafik sığmıyor. Sen bölmüşsün dükkanların önüne, adam malını indirecek indiremiyor. Ondan sonra bisiklet yolu yaptık. Buradan bisiklet geçmeye geç. Bisiklet yolunu Konyaaltı'na yap. Lara yoluna yap. Burada insanların bisiklet işi ne?